Mutfağımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir poğaça tarifiyle geldim. Poğaçamız için ilk önce on bir gramlık toz mayamızı yoğurma kabına aldım. Bir yemek kaşığı toz şeker üzerine ilave ettim. Daha sonra ısıtmış olduğum ılık sütümden şöyle ölçelim. iki su bardağı ılık süt ilave ettim. Güzelce karıştıralım. bir su bardağı ılık su, bir su bardağı sıvı yağımız, şöyle iki yüz mililitre bardağımız, iki adet yumurta beyazı. Hepsini güzelce eritelim. Tamamen dağılıp eriyecek içinde yumurta beyazı arkadaşlar. Ve son olarak tatlı kaşığıyla tuz. Ve hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Şöyle azar azar unumuzu ekleyelim. Hamurumuz böyle elimize yapıştığı için hafif un serpip şöyle yumruğumuzla bastıralım. Ve üzerini kapatalım. Yarım saat sonra mayalanmış bir halde tekrar poğaçamızın yapımına geçelim. Hamurumuz mayalandı. Şöyle elimizi yağ ile ıslatıp kalanları alalım. Hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde bezeler alalım.
Arkadaşlar bezemizi bu şekilde aldık. Üzerine şöyle yağ ile şey yapalım, ıslatalım. Oklavamızla şöyle minik bir şekilde açalım. Ve şöyle bir aparatımız var. Bununla şöyle uçlarından bastırıp açtım ve şöyle saralım. Bu şekilde tepsime dizeceğim. Şöyle yağ ile. İçine dilediğiniz malzemelerden de katabilirsiniz. Çocuklarınızın beslenmesi için. Bu şekilde arkadaşlar. Fazla bastırmadan saralım. Poğaçalarımı tepsime dizdim. Tepsi mayası için bir on beş yirmi dakika kadar bekleyelim. Daha sonra yumurtasını sürelim. iki adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim arkadaşlar. Güzelce çırpıp sürelim. Arkadaşlar fırınımıza poğaçamızı götüreceğim. Altı üstü kızarana kadar pişirelim. Poğaçalarım pişti, sıcacık. Görüyorsunuz arkadaşlar, mis gibi oldu. Hava karardı biraz, o yüzden e, poğaçamız parlak gözükmüyor. İnanın tadı, görüntüsü nefis. Size şöyle yakından poğaçamızın iç dokusunu da göstermek istiyorum. Görüyorsunuz.
Şöyle arkadaşlar, kesinlikle hamur olmuyor. Bu şekilde sizlere tırtıl poğaça tarifiyle geldim bugün. Umarım beğenirsiniz. Başka videolarımızda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.